Herkese merhaba. Blackboard Eğitmen Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bu kılavuzumuzda A K T S formu nasıl oluşturulur ve bu oluşturduğumuz forma öğrencilerin gönderim yapması nasıl sağlanır bundan bahsedeceğiz. Önce masa üstünde bulunan A K T S formumu size göstermek istiyorum. A K T S formunun şu an karşımda Türkçe örneği bulunuyor. Türkçe bir bölüm için hazırlanmış bir Türkçe A K T S formu. Buradaki öğrenim çıktılarını örnek bir dersten kopyaladım, syllabus'ından kopyaladım. Öğrenim çıktıları bulunuyor. Ee, siz de aynı şekilde mutlaka dersinizin öğrenim çıktılarını buraya yazmalısınız. Öğrencileriniz puanlamaları ona göre yapacaktır. Ee, gerekli bilgileri doldurduktan sonra bu dosyayı kaydedin ve daha sonrasında Blackboard'a gelerek yapacağımız işlemleri tekrarlayın. Öncelikle artı butonuna tıklıyoruz ve oluştur diyoruz. Değerlendirme başlığının altında bulunan ödeve tıklıyoruz. Buradan başlığını A K T S formu olarak belirtelim ki öğrencilerimiz doğru yere tıkladıklarından emin olsunlar. Sonrasında öğrenciler tarafından görülebilir kısmını görülebilir olarak işaretleyip ödev ayarları kısmından son tarihi on beş sıfır altı iki bin yirmi yirmi üç elli dokuza kadar ayarlayalım. Eğer bu tarihlerde bir değişiklik olursa size mutlaka iletilecektir. Duyuruları takip edin lütfen. Ee, burada izin verilen deneme sayısını sınırsız yapalım ki öğrencilerimiz bize birden fazla dosya gönderebilirler. Yanlış gönderim yapabilirler. O yüzden, e, herhangi bir hak sınırlaması yapmayalım. Herhangi bir süre belirlemeyeceğiz. Bu yüzden bu kadar ayar yaptıktan sonra kaydet diyoruz ve ödevimizin ayarlarını tamamlıyoruz. Sonrasında artı butonuna tıklayarak yerel dosya ekle diyoruz. Masaüstümüzde bulunan dosyayı seçiyoruz ve dosyanın yüklenmesini bekliyoruz. Dosya yüklenmesi tamamlandıktan sonra kaydet butonuna basıyoruz ve dosyamız bu şekilde yüklenmiş oluyor. Öğrencilerimiz bu dosyayı nasıl görüntüleyecekler, bilgisayarlarına nasıl indirecekler ve nasıl bize geri gönderim yapacaklar? Bir de ondan bahsedelim. Burada öğrenci ön izlemesine geçiyoruz ve ön izlemeyi başlat diyoruz. Karşıma A K T S formunu geliyor ve burada, e, A K T S formunu ben bir öğrenci olarak aslında şu anda görüntülüyorum. A K T S formuna tıklıyorum ve buradan değerlendirmeyi görüntüle diyorum. Karşıma dosyanın olduğu bir alan geldi. Buradan dosyanın yanındaki üç noktaya tıklayarak orijinal dosyayı indir diyorum. Masa üstünde bu dosya zaten şu an olduğu için yanına ben tire iki diyerek bu dosyayı bilgisayarıma indireceğim. Hemen masa üstüne geliyorum ve bir öğrenci olarak şu an dokümanı açıyorum. Gerekli puanlamaları, hesaplamaları sizin verdiğiniz oranlarda öğrenciler yaptıktan sonra dosyalarını kaydedecekler ve tekrar Blackboard'a gelerek içerik ekle butonuna tıklayacaklar. Karşılarına bir metin editörü gelecek ve bu metin editörünün araç kısmından ataç simgesine tıklayarak düzenledikleri dosyayı seçecekler, aç diyecekler.
Ve burada dosya karşılarına gelecek. İsterlerse isimlerini düzenleyebilirler, isterlerse bu şekilde kaydedebilirler. Ben kaydet diyerek devam ediyorum ve gönder diyeceğim. Gönder dedikten sonra ben eğitmenime şu anki A K T S formunu doldurmuş ve ulaştırmış oldum. Öğrenci ön izleme modundan çıkalım ve bir de eğitmen gözünden gelen dosyaya bir bakalım. A K T S formuna tıkladıktan sonra sağ üst taraftan gönderime tıklıyorum. Burada bir öğrencimin bana göndermiş olduğunu, hatta öğrencimin de bir dosya gönderdiğini görüntülüyorum. Örnek veriyorum, öğrencim bana dört dosya göndermiş olsaydı burada dört yazacaktı ve ben de e, buradan çıkan denemelerden en sonki yazını, yani deneme dört, işte tarihi de bu şekilde gözükecektir. Gönderim tarihi neyse en son olanı seçeceksiniz ve açacaksınız. En son olan gönderimi seçmeniz ve öğrenciyle teyitleşerek gitmeniz çok önemli. Yanlış dosyayı göndermediğinden emin olmanız gerekiyor. Burada dosya, dosyayı açtıktan sonra karşıma A K T S formları diye bir sayfa, bir doküman geldi. Bu doküman benim kendi yüklediğim dokümandır. Peki öğrencinin yüklediği doküman hangisi? Gönderim içeriği başlığının altında bulunan doküman öğrencinin bana gönderdiği dokümandır. Burada istersek görüntüleyebiliriz, istersek de burada üç nokta butonuna tıklayarak orijinal dosyayı indir deyip bilgisayarımızda bu dosyayı depolayabiliriz. A K T S formu oluşturma ile ilgili kullanım kılavuzumuz bu şekilde. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa muzemet maltepe nokta edu nokta tr adresine mail atabilirsiniz. İyi çalışmalar dileriz.